Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sıfırdan Python serimize Reduce fonksiyonuyla devam ediyoruz. Reduce fonksiyonu bir anlamda map ve filter fonksiyonlarına benziyor, bir anlamda da farklı. Önce benzerliğini söyleyeyim arkadaşlar. Reduce fonksiyonu da parametre olarak bir tane fonksiyon ve bir tane liste alıyor. Farkını da söyleyeyim. E, map ve filter fonksiyonu bize liste döndürüyordu. Ancak reduce fonksiyonu bize sadece bir tane değer döndürüyor. O değeri de nasıl döndürdüğünü ben size söyleyeceğim. Ancak örneğime geçmeden önce şunu belirteyim. Reduce fonksiyonu arkadaşlar functools modülünün içinde. Onu bu şekilde import etmem gerekiyor ki kullanabileyim. Şimdi bakın. Ee, örnek olarak bir liste oluşturalım. Hemen içinde birkaç tane sayı olsun. Mesela iki, dört, altı, dokuz. Bir tane de fonksiyon olsun. Toplama fonksiyonu, tabii ki o değişken değil, fonksiyon olacak şu şekilde. Toplama diyelim ve bu toplama fonksiyonu iki tane parametre alacak. X ile Y. Bunların da toplamını geri döndürecek. X artı Y. Hatta bir tane de çarpma fonksiyonu oluşturayım isterseniz. Def çarpma. Bu da iki tane parametre alacak. X ve Y. Bu da bana yine bunların çarpımını döndürsün. X çarpı Y. Şimdi bakın. Şöyle kullanacağım. Mesela sonuç bir diyeyim. Sonuç bir eşittir reduce. Önce toplama fonksiyonunu vereceğim. Tabii ki bu şekilde artık bunu açıklamıyorum. Bu şekilde toplama fonksiyonunu verdim. İkinci parametre olarak da listeyi verdim. Bakın çalıştırdığım zaman bana, tabii bunu yazdırmamışım. Hemen yazdırayım. Print sonuç bir diyelim. Bakın yazdırdığımda yirmi bir dedi. Şimdi bu yirmi bir şöyle hesaplandı. Arka planda olan olayı birazdan size çok güzel bir örnekle ispatlayacağım. Şöyle oldu. iki ve dördü topladı ilk önce. altı buldu. Sonra o bulduğu altı ile bunu topladı. on iki buldu. Sonra oradan bulduğuyla dokuzu topladı. yirmi bir buldu ve o benim sonucum oldu. Bakın aynı şekilde şöyle yapalım. Ee, sonuç iki diyelim. Buna da reduce diyelim ve içine bu sefer e, fonksiyon olarak çarpmayı verelim. Burada da şöyle bir şey olacak. Çarpmayla tabii ki şu şekilde listeyi verelim. Bunu yazdıralım. Print sonuç iki. Bakın burada da Gördüğüm sonuç dört yüz otuz iki. Şimdi burada da hepsinin çarpımı oldu ama tekrar söylüyorum, arkada gerçekleşen işlem şu. Önce iki ile dört çarpıldı, sekiz bulundu. Bu sekiz ile altı çarpıldı, kırk sekiz bulundu. Sonra o kırk sekiz ile dokuz çarpıldı. İşte, e, kaçmış? dört yüz otuz iki bulundu. Şimdi bunu bu şekilde kullanabildiğimiz gibi arkadaşlar, şunları şöyle yapayım. Lambda ile de kullanabilirdim. Yani şu lambda, e, x virgül y, bunlar parametreler oluyordu. X, e, artı y, bu da geri döndürdüğü değer oluyordu. Hatta ben bunu buradan kopyalayıp şuraya da yapıştırayım. Bunu da çarpı yapayım. Bakın az öncekiyle aynı sonucu bu şekilde de alabilirim. Yani lambda fonksiyonlarıyla da çok güzel kullanılabilir. Şimdi gelelim birazcık anlamlı örneklere. Açıkçası bu toplamla çarpım çok anlamlı olmadı. Yani bunları ardışık olarak toplamak nihayetinde hepsini toplamak anlamına geldi. Aynı şekilde çarpmak da hepsini çarpmak anlamına geldi. Gelelim, e, bir anlamı olan örnek yapmaya. Hemen şöyle yapayım. Bu listem bu şekilde dursun. Mesela ben bunların ekokunu almak istersem, Python'da arkadaşlar ekok fonksiyonu yok. EBOB var ancak ekok yok. Şimdi hemen onu kullanabilmek için E B O B'umuz var bizim madem. From math diyelim. Matematik modülünden e, yanlış hatırlamıyorsam G C D idi arkadaşlar. En büyük ortak bölen. Aynen. E B O B'u import ettim. Şimdi ben şundan faydalanacağım arkadaşlar. Şuraya hatta bir tane daha sayı ekleyeyim mesela. Diyelim ki on. Şu özellikten faydalanacağım. Bunu bilmeyebilirsiniz. E B O B A B çarpı ekok A B şöyle eşittir A çarpı B. Şimdi ben E B O B'u bildiğim için, yani E B O B için bir modülüm olduğuna göre, daha doğrusu E B O B için bir fonksiyonum olduğuna göre ben bunu şu şekilde kullanabilirim. Ekok A B eşit olacakmış. Sayıların çarpımını E B O B'a bölersem ekoku verir. Yani şu şekilde A çarpı B'yi A çarpı B'yi bunların E B O B'larına böleceğim. E B O B A B'ye böleceğim. Şimdi arkadaşlar o halde devam edelim. Kendimize bir ekok fonksiyonu oluşturalım. Diyelim ki def ekok. Bu x ve y gibi iki tane sayı alacak ve bize şunu döndürecek. Ne demiştik? İki sayının ekoku sayılarının çarpımının E B O B'a bölünmesiyle bulunur. O zaman bu bana şunu geri döndürecek. A çarpı B bölü EBOB A B. Arkadaşlar EBOB da G C D idi. Tabi bunlar A ile B değil. Benim parametrelerim olan X ve Y olacak. Bunu, e, G C D X Y'ye böleceğiz. X virgül Y. Bu fonksiyon arkadaşlar bize, e, söyleyin adını, iki sayının ekokunu döndürecek. Hemen şöyle göstereyim. Print ekok diyelim. Mesela altı ile sekiz. Bize yirmi dört yazması gerekiyor arkadaşlar. Çalıştıralım. Evet. yirmi dördü yazdırdı. Ancak, ancak şöyle yapalım. Bunu biz bir integer'a çevirelim. Bu bölme işlemi yaptığımız için sonuç olarak float döndürüyor. Ee, problem çıkarabilir, çıkartmayabilir ama ben integer'a çevirerek bunu garantiye aldım. Şimdi bakın ne yapacağım. Ekok, şöyle bir alt çizgi koyayım. Fonksiyon ismiyle aynı olmasın. Reduce diyeceğim. İlk olarak fonksiyonumu göndereceğim. Ekok fonksiyonu, peşinden de listemi göndereceğim. Bakın bunu tabii ki önce bir yazdıralım, sonra da çalıştıralım. Print ekok. Şimdi bunu çalıştırdım ve yüz seksen gördüm. Bakın bu sefer hepsini çarpmak olmadı veya hepsini toplamak olmadı. Şu oldu, ben onu söyleyeyim. İlk önce iki ile dördün ekoku alındı. dört oldu. Ondan sonra dört ile altının ekoku alındı. dört ile altının ekoku on iki oldu. Sonra on iki ile dokuzun ekoku alındı. otuz altı oldu. Sonra otuz altı ile onun ekoku alındı. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi o yine aşağıdan gitmiş. yüz seksen oldu. Bakın böyle bir durumda çok avantajlı oldu. Hatta arka planda neler döndüğünü görebilmeniz için size çok güzel bir örnek düşündüm. Arkadaşlar taş kağıt makas vardı. Hatırlayın, taşla kağıt karşılaştığında kağıt galip geliyordu. Taşla makas karşılaştığında taş galip geliyordu. Kağıtla makas karşılaştığında da makas galip geliyordu. Şimdi bunu oynayan bir fonksiyon oluşturmaya çalışalım ya da bir küçük program yapmaya çalışalım. İlk olarak e, def taş makas diyelim. Taş makas. Bu içine iki tane parametre alacak arkadaşlar. Bu parametreler mesela biri x biri y isminde olsun. İşte bunlar biri taş biri makas veya biri kağıt biri makas, bu şekilde şeyler olacak. Ben ilk olarak arkadaşlar şurada şeyin bir önemi yok.
Hani birincisi mi taş dedi, ikincisi mi makas dedi, yoksa yerleri mi değişik önemli değil. Önemli olan hangi iki tanesi söylendi? Taşla makas mı? Taşla kağıt mı veya kağıtla makas mı? O yüzden ben burada kümeden faydalanacağım. Küme eşittir. Şu şekilde kümemizi oluşturalım. X virgül Y. Şimdi ilk olarak ikisi birden taş dediyse arkadaşlar zaten kazanan taştır. Veya ikisi birden makas dediyse kazanan makastır. Yani daha doğrusu hiçbiri değildir de yani yine makas galip geldi gibi düşünebiliriz. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Ben bunu şöyle yapacağım. Eğer ikisi aynı şeyi söylediyse, X ile Y birbirine eşitse hemen bize return X desin. X'i geri döndürsün. Y'yi de geri döndürebilir. Zaten farkı yok. Eğer öyle değilse, eğer arkadaşlar kümemiz şöyleyse, küme eşit eşit biri taş biri makas dediyse, şöyle taba bastım yanlışlıkla. Eğer kümemiz şöyleyse, bir tanesi taş bir tanesi makas dediyse burada arkadaşlar kazanan taştır. Yani taş yoluna devam edecek. O yüzden şöyle return taş diyelim. Şunu kopyalayalım arkadaşlar isterseniz. Hepsini uzun uzun yazmayalım. Bir daha yapıştırayım, bir daha yapıştırayım. Mesela taşla eğer kağıt karşılaştıysa burada kağıt yoluna devam eder. Buna da kağıt diyelim. Eğer ne kaldı? E, makasla kağıt kaldı herhalde. Şuraya pardon e, kağıt getireceğim. Bunlar karşılaşırsa da yola devam edecek olan makastır. Return makas dedim. Şunların e, iki noktalarını da koyalım. Şimdi bir tane de e, liste oluşturayım. Liste eşittir. Şimdi bunlardan bir kısmı gelsin. Şimdi çok çok da uzun olmasın ama çok kısa da olmasın. Taş olsun. Ondan sonra kağıt olsun. Sonra diyelim ki bir daha taş gelsin. Sonra makas gelsin. Sonra e, arkadaşlar ne gelsin? Kağıt gelsin. Bir tane daha makas gelsin. En sonda da e, taş gelsin. Şimdi bakalım ne olacak? Sonuç diyelim. Sonuç eşittir reduce. İlk önce fonksiyonumu gönderiyorum. Fonksiyonumun ismi taş makas. Ondan sonra arkadaşlar bir de listemi gönderiyorum. Onu da şu şekilde yazayım ve bunu da ekrana yazdırayım. Print sonuç. Bakalım bize ne diyecek? Bir hata görecek miyiz? Bakın taş dedi. Şimdi burada ne oldu? Ee, arka planda e, olan olayları çok daha net anlayabilmemiz için çok iyi bir örnek bence.
Bakın şunu tekrar çalıştırayım görünsün. Şimdi taşla kağıt işleme girdi. Yani bu fonksiyona girdi. Arkadaşlar kağıt kazandı. Sonra kağıtla taş işleme girdi. Fonksiyona girdi veya yine kağıt kazandı. Sonra kağıtla makas işleme girdi. Makas kazandı. Bu makasla bu kağıt işleme girdi. Yine makas kazandı. Sonra makas makas oldu. Bu yine makas oldu arkadaşlar. En son makasla taş fonksiyona girdi ve taş kazandı. Şimdi mesela diyelim ki ben bunu değiştirseydim de burayı e, taş yapsaydım. Burayı taş yapsaydım. Bakalım bir şey değişiyor muymuş? Değiştirdim. Yine taş dendi arkadaşlar. Şimdi birazcık e, değiştirecek bir şey yapayım. Burayı makas yapayım. Mesela burayı da makas yapayım. Şöyle yapalım. Çalıştırayım. Hep taş geliyor arkadaşlar. Bugün şanssızım herhalde. Şu kağıt var, makas var. Şunu taş yapsam bakalım cevap değişiyor muymuş? Hayır, değişmiyormuş. Şunu e, makas yapsam. Acaba ben boş yere mi bakıyorum buraya? Şunu kağıt yapsam. Arkadaşlar böyle bir şans olabilir mi? Bunu olduğu gibi baştan oluşturayım. Belki burada e, hep aynı sonuç çıkacak şekilde sıralamış olabilirim. Bilmiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Mesela silelim. İlk önce bir taş gelsin. Ondan sonra bir makas gelsin. Sonra bir daha taş gelsin. Sonra e, kağıt gelsin. Sonra bir tane daha makas gelsin. Bakalım bunu çalıştıralım. Bu sefer makas oldu. Bakın arka planda ne oldu? Bir daha konuşalım. İlk önce bu taşla makas fonksiyona girdi. Taş kazandı. Sonra taşla taş fonksiyona girdi. Yine taş kazandı. Burada taşla kağıt girdi. Kağıt kazandı. En son kağıtla makas girdi. Makas kazandı. Mesela bakın ben bu makası en son değiştirirsem, taş yaparsam e, kağıtla taş girmiş olacak ve kağıt kazanmış olacak. Veya şöyle yapalım. Burayı ben kağıtla değiştirirsem bakın şu şekilde karşıma çıkacak olan şey yine kağıt. Çünkü bu sefer şöyle oldu. Taşla kağıt girdi, kağıt kazandı. Sonra Kağıtla taş girdi, yine kağıt kazandı. Kağıtla kağıt girdi, yine kağıt kazandı. E, taşla girince yine kağıt kazandı. Ama bakın ben bunu makas yaparsam bu sefer çalış kazanan taş oldu. Çünkü buraya kadar kağıttı arkadaşlar. Makas e, kağıtla girince makas devam etti ve makasla taş fonksiyona girince de taş oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bu örnek çok anlamlı mıydı bilmiyorum. Ancak arka planda ne olup bittiğini anlamak için önemli bir örnekti arkadaşlar. İşte reduce fonksiyonunun kullanımı bu şekilde. İzlediğiniz için arkadaşlar çok teşekkür ederim. Çok çok uzatmanın manası yok. Basit bir fonksiyon zaten. Bir sonraki fonksiyonumda yani zip fonksiyonunda görüşene kadar hoşça kalın.